Sayın Selcan Hamşıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Günlerdir duyurmaya çalışıyoruz. Buğday üreticisi iflas ediyor. Toprak Mahsulleri Ofisi randevulu alımı başlattı ancak çiftçinin TMO'dan randevu alabilme ihtimali piyangodan büyük ikramiye çıkma ihtimali kadar düşük. Bütün aile internet başında saatler, günler geçiriyor. Sonuç, günlük kapasite aşıldı, sezonluk kapasite doldu. Ne zaman, nasıl, neyle doldu? Sır değil, Rusya ve Ukrayna buğdayıyla. Borçlarını ödemek için ürünü bir an önce paraya çevirmek zorunda olan çiftçi tüccarın eline terk edildi. TMO'ya 9 bin liradan satacağı ürününü tüccara veya depoya 5, 6, 7 bin liraya satmaya mahkum edildi. Rus çiftçisinin, Ukrayna çiftçisinin, tüccarın, aracıların, depoların, fabrikaların, piyasanın bütün aktörlerinin kazandığı bu hikayenin iki kaybedeni var. Biri bir yıllık emeği para değil pul olan üretici, diğeri üretici ürünü zararına sattığı halde ekmeği yine zamlı yiyen tüketici. El insaf diyor bu vesileyle Tekirdağ'da çıkan yangınlarda dönümlerce